on beş kilo undan erişte kesiyor. Yasemin ablamın, Emine'nin, Cansu'nun erişteleri şöyle. Hiç uğra un yapmıyor, un atmıyor. Yumurtayla yoğurduk. Hem şurada pişiriyorum,
Hamur orada ne yapanlar?
hem kesiyor. Pişirdiklerimiz şöyle bacılarım.
Avrat dümelere yakışır. Hem pişirir hem açar hem keser, her şeyi yapar.
Bir emo.
Ne bileyim.
Biz de burada kesme işiyle uğraşıyoruz.
Ama kesme.
Şöyle görüyorsunuz maşallah leğen leğen doluyor.
Teyze kesme dedi annem kesme kesme.
Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Yoruluyor, emek veriyor ama değiyor çok şükür Rabbime. Şu şekilde ince ince dilimliyoruz. Ondan sonra da güzel güzel kesiyoruz.
Abi.
Ellerimiz artık pratikleşti. Her videoda herhalde ben bunu söylüyorum ama.
Ay aralar yine çoğalıyor.
Heh, şöyle görüyorsunuz. İncecik incecik.
Geri geldi.
Arılar bizi serbest bırakmasa da bizi de hamuru bırakmıyor mecburen.
He. Aralar bugün hiç durmuyor. Bıçağını sen aldın.
Ama az kaldı elhamdülillah. Sonuna geldik.